Roblox'umu geri ver ver ver, Roblox'umu geri ver ver ver, Roblox'umu geri ver ver ver, Roblox açıl. Roblox açılmadan önce Roblox'un artık devri bitti. Ben
Tamam olur.
Hello cutie.
Damn, damn, damn.
Hello cutie. Hello cutie. Makotota, makotota, no, makotota. Makotota, makotota.
Okay. Wow. Ne diyor oğlum bu?
Ya asosyal ya, asosyal şerefsizsin sen, biliyor musun?
Ya ama ne dediğini anlamıyorum ki, adam bana Makoto diyor, Makoto.
Ya merhaba merhaba güzellik diyor sana, merhaba güzellik diyor, kötü bir şey değil.
Lan Makoto diyor sen.
Kobe Bryant, Kobe Bryant.
Bak Kobe Bryant.
Kobe Bryant.
Saudi Arabia. Saudi Arabia.
What?
I'm from Saudi Arabia.
Oh. Why are you laughing? Why are you laughing? What's funny? Bro, what the? What it is? Damn. Damn.
Japonca konuşacaksın ki anlamayacaklar.
ترى عادي فجأة يطلعون لك حساب والله.
Ya.
Konnichiwa.
Ne diyorsun ya? Çan çan çansın var bana binkini bana binkini. Yes. Jojo sindu bana binkini.
Şu mik. Ha, şu an nasıl?
Tamam, biraz daha iyi, biraz daha iyi.
Şu an nasıl?
Oo, biraz daha çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok mu iyi? Tamam o zaman iyi.
Evet, çok iyi. Tamam, let's go, let's go, let's go, let's go.
استغفر الله.
Tamam, böyle iyiyse iyi.
استغفر الله.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
You Muslim?
Yeah. We are Muslim, we are Muslim.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ah. <laughs> Muslim.
Bro, we are Turkey, we are. Of course we are Muslim. <laughs>
Ya bana baksana bir ya.
Stop, stop, stop.
Yeah.
Say أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedü abduhu ve resulü. Yeah.
Miydi? Allah Allah. Ya şunu içen kim?
Ben. Ben.
Sen.
Ben.
Of. Ne oluyor? Ne oluyor?
Tik tak gel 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 tik tak. Tik tak gel. Uf hadi.
Değil.
İlk ben, ilk ben. Tamam, ilk senmiş.
Ben oynadım bu arada.
Tamam.
Ay.
Let's go diyor, hareket et. Ey.
Ya.
Ey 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 ey. Hadi bak. Ne? Ne?
Ne oluyor?
Kimse kazanmadı bence. Tamam, bir daha başla.
Clock. Clock.
Gel gel gel.
Часы.
Gel gel gel.
Jesse.
Stay.
Ha bak.
Telephone.
Bak bir şey diyeceğim bak, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Gel şuraya. Gel şu köşeye. Bak hatta gel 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 gel. Gel gel şu köşeye geç, şu köşeye geç, şu köşeye geç. Ha şu.
Ben bununla camı kırabiliyor muyum?
Ha, Geç şu köşeye, geç şu köşeye.
Yok, hemen.
Geç şu köşeye. Oğlum bak sen. Oğlum bak İngilizce konuşmuyorum artık bak. Vallahi bak.
Ya bak bak karıya diyorum ki bak karın yanındayım tamam, please say sukabiliyat diyorum, karı bana cevap vermiyor.
Oğlum bak karı seni onu söylemeyeceksin işte bak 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 İngilizce bak bak server değişeceğiz. Bak o serverda İngilizce konuşmazsan vallahi bak.
Bak bak biz değil.
Jordan, LeBron James, oh not Jordan, LeBron James, LeBron James.
You are not the
Oh hell no, hell no, I'm leaving, I'm leaving.
Yeah, run away, you little
I'm leaving. Yeah, shut up, man.
Adam ismi Mike Tyson arasında.
Damn, Mike Tyson, my man, what up man, what up man?
Not the man character.
Shut the fuck up, you little
Muhammed Ali.
Shut up.
What do you say?
You're a little nigga.
Say to me.
Yeah, you're a little nigga.
Ay, hey, God,
I'm gonna come and rape you.
Damn, damn, dur dur dur. Gülemiyorum ya doğru düzgün, çok hastayım ama.
DUCK.
Yeah.
Are you Muslim?
Yeah, I'm Turkish.
Yes, I'm.
Yes, elhamdülillah.
Okay. Siktir lan anama kodum.
Ya.
Şerefsize bak. Look at this goofy ass frog man.
Şey, kurban İngilizcesi neydi?
He?
Kurban İngilizcesi.
Frog, frog, frog.
I saw.
I fucking frog.
Damn, damn, dur dur.
I'm sorry, frog. I'm
Yüze gidin, yüze gidin, yüze gidin. Run, run, run away, run away, run away. You are very good singer.
كده كده كده.
Allah'ım yarabbim ya. Ne ya, you stinky man, I'm leaving, I'm leaving, I'm leaving. Bir dakika.
Oh hell no. Wait, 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 wait. Calm down, calm down, calm down, calm down.
Ya.
Help! Help me! Help me! Help me! I'm chased by a frog. Help me! Don't slap me, man. Help me! Help me! Help me, man. He's chasing me, man. Bro, stay away from me. Stay away from me. Stay away from me. No, no. You get out. You get out. You get out. Bro, what are you doing, man? Damn! Ne haber?
Sağ ben geldim, nasılsınız?
İyiyim.
Lan lan.
Dur lan.
Ne geliyor? Ey ey, şu oturuşa bak. Ey ağzıma bak ağzıma.
Ay pardon pardon kanka.
Ya
Kanka pardon kanka pardon.
Kardeşim sana bir şey diyecekmiş.
Kime?
Ne? Bana mı?
6 kere 6 36, senin karın yolda kaldı.
Ananı avradını anladım.
Var ya, belki benim karım var, olamaz mı?
Oy.
Benim belki karım var. Ben de senin karakterine laf edecektim de olmayan karakterlere laf edemem.
Ananı avradını gidiyor mu oğlum?
Ben bunu ikinci sınıfta öğrendim, tamam mı?
Allah'ım yarabbim, hiç güleceğim yoktu.
Biz de boş adam değiliz yani.
Ne diyorsun sen?
Bulun lan beni.
Oğlum
Ecelini olacağım oğlum hepinizin.
Seni bulacağım.
Çok pardon.
Şey yapak mı? Şey yapak.
Hatırlamadık lan seni.
Oğlum bekleyin hepinizi. Oğlum bekleyin.
Oğlum nedir lan? Amına koduklarım yükselin lan.
Musti gel gel bak soruya bak soruya bak soruya bak. Seni geceleri ayakta tutan şey nedir?
Serum. Ne olacak başka?
Popüler misin?
Serum mu?
Yok.
Evet serum.
Sabah uyandığında ilk yaptığın şey. Telefona bakmak.
Dişimi fırçalamak.
Bir şeyleri hatırlamakta iyi misin?
Hayır.
Onu diyor herhalde.
B12'm var hatırlamıyorum.
Yok yok. Sorunum var benim.
Eğer kendi ülkenin kurallarını koyabilseydin koyacağın ilk kural ne olurdu?
Şey olur bekle.
Suriyeliler ülkemize giremez.
Güzel güzel kanun, güzel.
Sadece Ruslar girebilir.
Ruslar ne yapacaksın ya?
O daha iyiymiş.
Evet.
O daha iyiymiş. <laughs> Eğer ölümsüz olmaya hak kazansaydın alır mıydın?
Evet.
Evet.
Yok be.
Yok alınmaz.
Oğlum ölemiyorsun lan.
Alınmaz alınmaz.
Daha iyi
Düşünsene kıyamet kopuyor. Kıyamet kopuyor, sen hala uçuyorsun böyle etrafta.
İşte çok kötü oğlum. En sevdiğin dondurma hangisi?
Muzlu.
Limon limon. Limon.
Ama ölümsüz olacaksın
Kanka çikolatalı ya. Çok basit ama. En çok kullandığın telefon uygulaması.
Abi şunu açma, şunu açma, şunu açma.
Ne? He. Hangi uygulama olabilir?
Açma.
Insta.
Colorful Stage.
Kaldım burada.
Hiç böcek yedin mi?
Oo.
Ben 4 yaşındayken karınca yemişim böyle.
Kanka onu ben de yapıyormuşum. Ezip ezip ağzıma atıyormuşum. Belki bizde bir sıkıntı var ama.
Ben karıncaları savaştırıyordum ya.
Hiç öyle bir şey yapmadım. İyi bir insan mıyım?
Evet.
Çok iyi bir insansın. Kaç tane ayakkabın var?
4.
Ha.
Sayan da psikopattır şimdi.
Benim 3 herhalde.
Bu diyen
Evde yemek yapmayı mı tercih edersin yoksa dışarıdan söylemeyi mi?
Evde yapmayı.
Dışarıdan söylemek tabii ya. Niye ki?
Evde yapmayı kim? İşte bu yüzden obeziz kanka. Yapacak bir şey yok.
Gıda zehirlenmesi.
Gücünüz yok mu lan? Dinlemeyin lan beni.
Alo.
Komiksin.
Alo.
Alo.
Evet çok komiyim.
Alo.
Alo. Dur, bana vurdular, bekle bekle. Ne yapıyorsun?
Ne oluyor ya?
İyi senden.
Benden değil ama bana vuruyorlar, bekle.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Kanka bir dakika ya, aşkımla.
Aşkım mı?
Aşkısı kardeşim burada. Aşk maşk yok kardeşim.
Allah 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 Allah, ne aşkı ya.
Hadi ben oyundan çıkıyorum.
Aşk maşk yok arkadaşlar.
Geldi.
Çok çok haklı. Konuşma tartışma kapandı.
Auf Wiedersehen.
Hadi görüşürüz diyoruz arkadaşlar onun yanındakine.
Aynen. Bizi helal yapıyor oğlum. Kim yapıyor helal ya?
Burada bayağı var ya.
Allah'ım yarabbim.
Şimdi bak.
Evet. Artık sen bas.
Ay. Gel uçak. O akılsız da hızlı koşma şeyle dursun orada. Duy bunları, duy duy duy.
Eftel ağla, Eftel. Eftel ağla. Maymun ya.
Yani burada kimse bizi yakalayamaz.
Aynen öyle.
Ne yapıyorsun? Hayat nasıl geliyor? Gidiyor.
İyi gidiyor senin.
Çok kötü.
Niye?
Çünkü duvarında, beyaz duvarında siyah boya var.
Hayda! Sen şimdi ırkçılık mı yapıyorsun? Oo, nasıl oluyor şimdi?
Hayır, şey, akürül boyası. Çıkmayan boya.
Ha, o kötüymüş, kötüymüş.
O duvarıma sıçradı.
Gelmiş.
Alo!
İnternetim hala
Alo, sonunda seni bulabildim. Seni bulabildim sonunda.
Ne oluyor? İyiyim, sen ne haber? Kapamayacağım. Allah Allah.
Herkes durdu hazır oldu bekliyor.
Bak, Bak, az önce ben geçmedim bak. Yeva denen kişi geçti. Ben bekleyen geçmedim. Aşkım mı? Ne diyor oğlum? Ne? Ebru kim oğlum?
Aşkım, aşkım.
Ya ne aşkısı ya? Allah Allah. Ya git, hayır ya Allah'ım ya Rabbim ya. Allah Allah. Freedom.
Ne oldu ya?
Ne oldu, ne oldu?
Sülale olduk böyle.
Herkes gelsin tamam. Herkes gelsin.
Gelsin de.
Herkes gelsin arkadaşlar.
Bu ses
Evet. Abi toplantıda.
Tamam.
Herkes gelsin buraya. Herkes gelsin buraya.
Tamam geldik.
Aa, ne oluyor?
Oha.
Ne diyor bu amına?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Bak, ya sakin ol.
O kafam büyüdü. Ne oluyor oğlum ya?
Kafanız niye büyüdü lan? Ha hayda oğlum bak banlanacağız şimdi, yapma oğlum bunu yapma ya Allah'ım yarabbim ya.
Aha.
Topladım.
Topluca geldik.
Topladım. Arkadaşlar
<laughs> Ne oluyor?
Ne oluyor bu ev ne?
Daha lazım oğlum.
Geziniyor arkadaşlar.
Hani topladım.
Ahmet nerede o? Sincap nerede?
Şey aşağıda aşağıda.
Ahmet, Ahmet gel buraya, gel buraya.
geldi.
Ahmet gel buraya. Bak şu rente tıkla. Bir dakikalığı seç, confirm de.
Lan amına kodumun amına kodumunu. Amına. Oğlum siz kimsiniz lan? Kralınız benim kralınız oğlum.
Allah'ım yarabbim ya.
Latte Neredesin?
Oğlum sen kimsin? Sen kimsin yarram?
Birazdan ana bacı bana söyleyecekler hani.
Karımı salın ananı
Alo, alo, lan
Ya bak ne boş yapıyorsunuz bir susun bak buralarda gelmişim ben senin ananı çekiyorum
Lan amına kodum hepsini, kafanı koparım senin ha. Hayırdır lan burada?
Orospu
Yavşağa bak lan, burada iki amına koyayım gelmiş burada bana atar koyayım. Amına kafasını siktimin gerizekalı aptal ucube orospu evladı seni.
Milleti orospunun evladı
Oh be kardeşim az sakin olun ya.
Amına koyayım.
Ya kardeşim ya susuyorum tam susuyorum tamam.
Latte o bacıyı sikeyim mikrofonun güzel. Orospu çocuğu.
Ahmet. Kanka senin sevgilin var ya Sincap olan.
Hayır.
Hatırlıyor musun onu?
Hı hı.
Kanka onu böyle
Nasıl yani?
Senin anasını avradını yapayım. Oo hocam büyük.
Gel buraya hayvan.
Allah Allah, ne oluyor oğlum?
Oğlum salın lan adamı.
Lan sal kapı. Oğlum.
Dur esneteceğim seni, esneteceğim bekle.
Oğlum acıyor acıyor. Acıyor acıyor lan.
Ne?
Dışarıdan nükleermiş.
Oğlum anlamıyorum ki ya amına.
Adamı bozdun.
Reis ya yakalayamazdık hani.
Hala diyorum lan nükleer demiş.
Vay gel bir ya.
Oo hocam büyük.